Afganistan'ın başkenti Kabil'de İçişleri Bakanlığı binasının girişinde düzenlenen intihar saldırısında 6 polis hayatını kaybetti, 4 polis yaralandı. Saldırıyı üstlenen Taliban örgütü olay sırasında çok sayıda polisin öldüğünü iddia etti. Kabilli bir vatandaşsa duruma tepki gösterdi.
تا طوری که
Düşmanımız hep bizden bir adım önde. Ne yapmak için bekliyoruz?
ما
Birbirimize yardım etmemiz ve düşmana geçit vermememiz lazım. Bugün kız ve erkek kardeşlerimizi kaybettik.
شیرین خود
Afganistan için gerçekten çok acılı bir gün.
بسیار دردآور است، درست است.
İçişleri Bakanlığı'nın verdiği bilgiye göre askeri üniformayla bakanlığa gelen saldırgan nüfus işlemleri için başvuruda bulunmak istediğini söyleyerek içeri girmeye çalıştı.
Burası Afganistan İçişleri Bakanlığı'na giden yol. Buradan normalde sivillerin ve araçların girişine izin verilmiyor. Ancak bugün öğle saatlerinde bir intihar saldırganı binaya çok yakın bir noktaya gitti ve kendini burada patlattı. Bu da seçime günler kala Afganistan'da bazı önemli noktalarda güvenliğin ne kadar sıkıntılı olduğunu yeniden akıllara getirdi. Mustafa Bağ, Euronews, Kabil, Afganistan.